Tamamı su ile dolu bir kovanın ağırlığı 560 gram gelmekteymiş. Kovadaki suyun 3'te 1'i boşaltıldığında 400 gram geliyormuş. Yani bir kova suyla dolu. Ben bu içindeki suyun 3'te 1'ini boşalttığımda 400 gram geliyor. 560'tan 400 grama düşüyor. Nasıl oluyor bu? Suyun 3'te 1'ini boşalttığım zaman oluyor. Demek ki suyun 3'te 1'i 160 gram olmalı. 3 parça su var. Bir parçası 160. O zaman burası da 160, burası da 160. Suyun tamamına 480 demem gerekiyor. Boş kovanın ağırlığı nedir diye soruyor. Şimdi su vardı, bir de kova vardı ve bu 560 gram geliyordu. Ben suyu zaten 480 buldum. Geriye kalan 80 gram da boş kovanın ağırlığı olacaktır.